Ay vallahi saatlerdir eve götürecek orman arıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Ana vallahi burası güzel bir orman gibi. Şöyle inelim bakalım traktörümüzden. Vallahi herhalde burada birazcık odun kesebilirim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle şurada birazcık odun keselim bakalım. Geldim cici ağaç. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar, burayı keselim. Şurayı da keselim. Hadi bakalım, kesiyoruz kesiyoruz kesiyoruz. Şöyle tamamdır. Vallahi evimin önüne yeni bir kulübe yapacağım. Onun için böyle bayağı bir odun lazım. Ama tüm köyün etrafını gezdim. Anca burayı bulabildim bakalım. Keşke daha önce gelseymişim ya. Bakın evimin hemen arka tarafı. Şurası benim evim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle birazcık odun alalım da bir an önce evimize gidip o barakayı yapmaya başlayalım. Bir 64 tane odun alsak yeterli herhalde. Şöyle bırakalım, birazcık ağaç kurutacağız arkadaşlar. Ama siz bunu yapmayın, tamam mı? Ağaçları sevin. Ben ihtiyacım olduğu için yapıyorum bunu. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle buraya da gidelim. Şöyle şuradan da birazcık odun keselim. Tamamdır, böyle birazcık daha odun keselim şöyle. Şurayı da kestik miydi? Tamam oluyor neredeyse. Aa, birazcık daha odun kesmemiz lazım. Burada ağaç kalmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle şuradaki iki ağacı da keseyim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Vallahi 64 tane lazım bize. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şuradan da devam edelim. Aldık bakalım, aldık. Ne kadar oldu? 24 tane oldu. Vallahi çok az la. Şöyle şuradan alalım. Vallahi tamamıyla da bu ağaçtan olması lazım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle şöyle. Hadi bakalım, aldık, tamam. Şimdi bu aldıklarımız bayağı ağır oldu arkadaşlar. Bunlara gidip bir traktörümüze koyalım. Sonra yolumuza devam edelim. Vallahi biz bu ağaç kesmeyi yapıyoruz ama kontrollü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yani şuradan 3-4 ağaççık kestik yani. Hatta şunları da geri ekelim arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Bu buradan geri çıksın. Şunu da alalım bakalım şöyle. Bu da buradan geri çıksın. Burada var mıydı bakalım şöyle. Aha, elma geldi. Vallahi elmayı da şimdi yerime bak, karnım hiç aç değil. O yüzden arkadaşlar şuradakini alalım bakalım. Bunu da ektik. Şurada da bir tane var. Hadi bakalım onu da ekelim arkadaşlar. Sonra evimize gidelim. Vallahi burada sıkıldım. Bu elimizdekilerle yettiği kadar artık arkadaşlar bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım şöyle açalım burayı. Şöyle odunlarımızı koyalım arkadaşlar. Sıralayalım şöyle. Hadi bakalım şöyle şöyle şöyle. Vallahi sıraladık. Sonrasında şöyle yapalım arkadaşlar. Aa, burada bir tane şeyimiz kaldı. Bunu da böyle yapalım. Vallahi elmayı da koyduk oraya. Aa, yanıma çapa da almışım lan. Bu çapayı ne yapacağım ben? Vallahi işime yaramaz. Bunu buraya atayım bakayım. Üzerimizde odundan başka bir şey olmamalı. Bir de balta olmalı. Hadi bakalım burada işimiz kalmadığına göre şuradan gidelim bakalım arkadaşlar. Vallahi traktörümle gidiyorum böyle. <laughs> Yine duman püskürtüyor bu. Vallahi bir gün bunu satacağım. Ama ne zaman onu bilmiyorum işte arkadaşlar. Vallahi gidelim bakalım. Evimiz şurada bakın, görmüş olduğunuz üzere. Oh, bir dakika la, orada birisi oturuyor, görüyor musunuz? Vallahi dumandan göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım şöyle. Birazcık yalpalaya yalpalaya gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Oh, burada bir adam oturuyor. Ne yapıyor acaba burada? Şöyle bir gidelim bakalım. Hey birader, sen ne yapıyorsun? Bak geldim ben geldim. Bir şey mi oldu? Niye burada oturuyorsun? Burası otoban birader. Araba geçiyor buradan. Ezilirsin. Kalk buradan.
<laughs> Birader vallahi dinleniyorum ya, uzun yoldan geldim, haberin olsun.
Ne? Uzun yoldan mı geldi? Birader sen kimsin ki?
Birader vallahi bana Aref derler biliyor musun?
Aref mi? Hı, bir dakika, duydum gibi seni sanki ben. Sen şey yapmıyor muydun ya birader, dur bakayım düşüneyim düşüneyim. Ha, sen büyü yapıyordun değil mi?
İşte ona benzer bir şey birader. Büyü değil de yani şey işte. İllüzyon birader, illüzyon. Vallahi çok yoruldum kardeşim ya. Bayağı da susadım biliyor musun?
Gel istersen kardeşim beni takip et, seni evime götüreyim ben. Vallahi orada duş da alırsa kardeşim.
Billahi birader çok iyi olur ya. Vallahi beni buradan alabilirsen inanılmaz iyi olur he.
İyi bakayım lan, kalk hadi beni takip et, buradan gel. Hadi bakayım kardeşim gel. O, geliyor mu lan birader?
Vallahi geliyorum birader de çok yorulmuşum biliyor musun? Dinlene dinlene geliyorum ya. Bir de bir şey soracağım. Senin bu traktör ne olacak kardeşim?
Benim traktör orada duracak birader, ne olsun? Vallahi evim şurası zaten, şu sarı alan.
He birader öyle desene ya, Allah Allah, ben de yine çok yürüyeceğiz sandım. Oğlum adamı niye korkutuyorsun ya? Neyse hadi göster yolu kardeşim de geleyim, vallahi bayağı susadım ya.
İyi lan tamam, takip et hadi bakayım, gel peşimden geliyorsun. O vallahi çok iyi geliyorsun kardeşim. Bak kardeşim buralar hep komple bizim, tamam mı? Vallahi burada görmüş olduğun her şey bize ait.
Çok iyiymiş kardeşim, evine girelim mi artık? Vallahi çok yoruldum.
Girelim lan girelim tabii, gel bakayım hadi buradan. Vallahi burası işte, gel.
Ana ne güzel bir garajmış la burası, ben buradan geleceğim.
Ha? Garajdan mı geleceksin? Ne yapıyorsun lan oğlum? Buradan mı geleceksin? Tamam tamam gel hadi bakayım, buradan gel. Şöyle takip et bakayım beni, gel içeriye la.
Oğlum ne kadar iyi bir evin varmış ya, bayağı güzelmiş ha.
Öyledir kardeşim öyledir de hadi gelsene, 2 saattir ne bekliyorsun burada?
Kardeşim ya şimdi sana rahatsızlık vermeyeyim, ben bir su alıp çıkayım.
Öyle şey mi olurmuş da birader? Oğlum sen bizim şehre böyle misafir geldi. Vallahi büyücü bir adam geldi ilk defa. Hadi hadi içeri gel birader. Vallahi ben hiçbir şey istemem. Hadi bakayım gel buradan böyle gel.
Tamam birader geldim geldim de ön kapıdan geldim ya ben. Garajın kapağını açık unuttuk ya.
Şu şekilde ne garajın kapağını açık mı unuttun? Of kardeşim ya, sen geç oyalan orada, tamam mı? Ben hemen geliyorum. Allah Allah ya, adam garajın kapağını açık unutmuş. Şöyle kapatalım arkadaşlar garajın kapağını. Hadi bakayım kapandı vallahi çok iyi birader, ben geri geldim. Neredesin de? Aa, ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum evinin içinden garaja giriş mi var? Ne kadar iyi evmiş ya böyle.
Vallahi bayağı iyi kardeşim burası. Hadi bakayım geçtin lan sen de, ben şu traktörü bir alıp geleyim.
Tamam eyvallah birader ya, banyo nerede?
Birader banyo en üst katta, orada göreceksin, istersen jacuzzi istersen de böyle küvete gir.
Ulan adamdaki zenginliğe bak be, ben böyle sihirbazım, hokkalabazım, bende bu kadar para yok ya.
Birader çalış senin de olsun. Hadi bakayım ben gidiyorum. Ana adama bak lan, adam vallahi manyak arkadaşlar. Yani bildiğin kendini benimle kıyaslıyor. Neyse neyse biz şöyle gidelim de traktörümüzü bir alalım bakalım. Vallahi traktörü de burada unuttuk ha. Gel bakayım traktör adam.
Of ya, ben şimdi bunu nasıl söyleyeceğim kocacığıma? Vallahi benzinimiz bitmiş yine ya, of ya. Ne kadar hızlı bitiyor bu benzin. Vallahi yapacak bir şey yok, ben gidemem. Çünkü bu sefer de benim şarjım bitti valla. Mecburen söyleyeceğim kocacığıma ya. Valla çok sinirlenecek. Neyse bakalım söylüyorum, hadi bakayım aşkım buraya bakar mısın?
Söyle aşkım buyur, ne oldu?
Şey aşkım söyleyeceğim ama lütfen kızma, olur mu?
Ne demek kızma ya, vallahi kızacağım bir şeyse kızarım. Ama kızmayacağım bir şeyse kızmam. Ne oldu aşkım, anlat bakayım hadi.
Ay aşkım valla bizim benzinimiz bitmiş. Birisinin gidip alması gerekiyor.
Ana konuşurken şarjı bitti ya. Ulan şimdi ben benzin getirene kadar da şarj olmayacak ya. Ulan yapacak bir şey yok vallahi, küçücük benzinle idare etmek zorundayız. Ben bir gidip kaktüsten benzin alayım ya. Vallahi yapacak bir şey yok, adamın benzininden alacağız. Hadi bakayım kaktüse gidelim. Hey kaktüs, birader evde misin? Benzin lazım acil. Birader kapıyı aç hadi bakayım, kapıyı aç. Kardeşim vallahi karımın vallahi şarjı bitti. Benzin gerekiyor, benzin acil.
Nyam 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 nyam. Çok iyiymiş ya bu, vallahi çok iyi. Nyam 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 nyam. Vallahi bitti ha. Ulan 2 saatte dışarıda birisi bana sesleniyor ya. Acaba kim o ya? Vallahi kapıyı açsam mı bilemedim. Ulan başkasının evindeyim şimdi, başıma bela almayayım ya. Neyse adam ısrarla çalıyor, açayım bari kapıyı, ne olacak? Geldim birader be, patlama buyur. Aha sen kimsin ya?
Ha, asıl sen kimsin lan birader, ne yapıyorsun kaktüsün evinde?
Birader ben kaktüsle yeni arkadaş oldum ya. Vallahi o beni buraya getirmek için traktörünü bırakmıştı, gelir birazdan. Hem ayrıca sen nasıl bir şeysin ya böyle, baya karmaşık bir robotsun ya. Ulan robotlar hiç konuşur mu ya, mal robotlar.
Ha, sen ne diyorsun oğlum lan? Vallahi benimle düzgün konuş, pataklarım he seni.
Şu robota bak bakalım. Vallahi sen kimsin birader de beni pataklayacaksın ya. Şu haline bak robot. Ulan sen de beni pataklayacak güç yürek var mı he? Ulan sana bir büyü yaparım, yok olursun birader.
Büyü mü? O neymiş lan kardeşim? Ben büyü müyü bilmem, ben gözümden çıkan lazeri bilirim. Adamı hasta etme vallahi öldürürüm he seni.
Ulan bak birader sen çok kaşınıyorsun ha, vallahi yok ederim seni.
Yiyorsa yok etsene birader, hadi hadi.
Ulan kardeşim bunu sen istedin. Vallahi seni bir havaya kaldırayım da gör gücümü. Hadi bakayım abrakadabra habrakadabra yukarı kalkus, hadi kalk bakayım. Hadi bakayım kalk yukarıya, hadi bakayım Allah orada kal. Hadi bakalım, hadi bakalım orada kalacaksın. Sana Aref'in gücünü göstereceğim. Vallahi çok ağırmış bu adam ya.
Allah ne oluyor lan, yukarıdayım, ne oluyor? Ha, indir beni aşağı, vallahi karım ölecek, benzin lazım.
Hadi bakalım, bu beni hiç bağlamaz birader. Hadi bakalım tutacağım seni biraz daha orada. Hay aksi fazla gücüm kalmadı. Adam her an düşebilir. Allah kahretsin, adam düşecek. Hadi bakalım. Gücüm kalmıyor. Adam düştü. Allah vallahi şimdi yandık.
Allah o da neydi ya öyle? Ulan bu bücür insan ne kadar güçlüymüş. Ama asla benim lazerlerle başa çıkamaz. Al bakayım sana bir tane lazer bücür insan. Şöyle bir tane daha, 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 şöyle bir tane daha.
Vallahi bu adam lazer atıyor ya. Ulan bu çok adil bir davranış. Vallahi seninle hiç uğraşamayacağım birader, kapattım kapıyı, çıkıyorum ben yukarıya ya. Ulan iyilik yapalım dedik, başımıza gelmeyen kalmadı. Ben gidip biraz uyuyacağım arkadaş, bana ne ya.
Ulan bari benzini verseydin ya, adam gitti ya. Neyse mecbur kaktüsü bekleyeceğiz. Nerede bu adam ya? Ulan bari benzini verseydin ya.